Sen unutulmuş bir adamsın. Şu yarım milyonluk şehirde gençliğini bir dili rüzgar götürmüş. Umutların kim bilir nerede? Hangi sevgilinin kollarında şimdi? Sen çok gezmiş, çok görmüş. Şimdi alabildiğine yalnız adam. Hatıralar eski bir şarkıdır dudaklarında. Söylemek istersin, söyleyemezsin. Kahreder, kahreder seni zaman. Bu şehrin aşina sokaklarında. Öyle ağlamak istiyordun. Bilmediğin bir şey değil ağlamak. Kaderinin ağırlığınca sarhoştun. Hayallerin genişleyince dünyadan uzak. Seni tozlu aynalarda tanıdım. Saçların alnına dökülmüştü. Tel tel. Gözlerin göz olduklarından uzak. Kederliydin. Sonbahar akşamları gibi. Ve sonbahar akşamları kadar güzel. yorgun ellerin ceplerindeydi. Varlığından utanırcasına saklı. Ellerin ki bir keman kadar hassas, bir şarkı gibi dokunaklı. Sen unutulmuş bir adamsın. Anlaşılmamış şiirlerim gibi. Bütün güzelliğiyle unutulmuş. Şiirlerim ki yalnızlığa benzer. Öylesine mahzun, öylesine kahrolmuş. Öylesine mahzun, öylesine kahrolmuş.